Yememem lazım. Diyet listemde bu var. Kara listede bu var.
Ya,
Bırak bir, serbest bırak.
ya rahat bırak.
Evet, kendini. Şurası bir rahatlasın.
Ya sen üstüne olmayan görevleri yönetmeye çalışırsan, üstüne olmayan vazifeler alırsan takılır kalırsın. Bocalarsın. O yüzden ne olursunuz diyorum ya, sakin olun. Bırakın fizyoloji bir akışına girsin. Bırakın fizyoloji kendi yolunu bulduğunda iştahı öyle bir kullanıyor ki doğru şeylere bir iştahın artıyor. Bakın. Doğru ürüne bir iştahın açılıyor.
Evet.
Bazen böyle hissedersin. Sende de mutlaka oluyordur. Ya canın bir şey ister. Anlıyorsun? Burada bir mesaj var. Mesela tatlı iştahını. İnsanlar kendilerini ne kadar suçlu hissediyor. Çikolata isteği. Anam anam anam. Bir suçlu hissediyor.
Yedim valla. Ben yedim ama bitter. Hani az ucundan.
Ben hep şunu söylüyorum ya.
İştahımı kapatacak.
Tatlı iştah sizi hayata bağlayan bir bedenin duygu halidir. Bedenin dilidir. Ben yaşamak istiyorum diyor.
Mutluluk hormonu. Evet.
Tutunmak istiyorum diyor. Koşmak istiyorum. Ben enerjiyi bulmak istiyorum ki ya, hayatta tutunayım. Sen ne yapıyorsun? Kendini suçlu hissediyorsun. Hayır. Sen aklını kullanıp en doğru tatlı kaynağını vücudunla buluşturmakla görevlisin. O güzel tatlıları bulacaksın. Bunlar diyecekler ki şimdi bana, baklava da güzel bir tatlı mıdır? Vallahi güzel bir tatlıdır.
Ama hocam şerbetli. Bak hala kalmış bende bilinç. <laughs> Bilinçaltı.
Kadayıf da güzel bir tatlıdır ama daha güzeli vardır. Ben hurmanın, incirin, üzümün veyahut da kayısının üzerine tatlıyı tanımam. Ama bir insan sürekli bunları yiyemez. Ne yapmalıyız? Bunlara sanatkarca bir dokunuş yapmalıyız. Muhteşem bir incirin reçelini yaparsın tatlı niyetine. Üzerine bolca tahinle süsler, dengelersin. Al sana muhteşem bir tatlı.
Muhallebi gibi de yapıyorum ben inciri. Render'dan geçiriyorum.
Ya kayısıyı, kayısı al suyun içine koy. Doğal bir kayısı bul. Suyun içine koy, biraz beklet. Ertesi gün bunu blenderdan geçir.
Hı hı.
Sonra içine aromatik yağlar koy. Aromatik yağlar. Hindistan cevizi yağı da olur. Koy. Sonra bunu koy dolaba, bir kalıp olsun. Ve bunu al. Hatta ne yapabiliyor musun? Bir miktar cevizle blenderdan geçir.
Hı hı.
Sonra bunu kalıp kalıp yap. Çocukların önüne koy ver.
Bağırsak dostu, cildin güzelliği ve kolajenin de muhteşem bir arada olduğu bir hücre onarım programının tüm elemanlarını da içeren bir gıdaya dönüştü mü bu? Tatlı, muhteşem.
Hangi cins kayısı hocam? Bir biliyorsunuz siyah olan var bir de gül gül gül.
Gün kurusu diyorsun. Gün kurusu olması çok güzel olur ama olmasa da illaki o e, yani diğer kayısı türleri de yeter ki doğal kurutulmuş olsun.
Hı.
Doğal kurutulmuş olanları nasıl ayırt edeceksiniz?
Hı hı.
Böyle çok saydamdır.
Hı.
Yani neredeyse arkası görünür. Böyle muhteşem bir berraklık vardır.
Evet.
O kayısılar muhteşemdir üstadım. Aynı şeyi bak erikle de yapabilirsin. Ben bir erik bulmuştum. Ee, Adapazarı'nın bir ilçesinde. Ya bu kadar mı güzel olur ya. Al beni ye diyor yani. Al onu böyle güzelce bir suya koy, yumuşat. Tamam mı? Sonra içine biraz yağ koy. Hangi yağlardan kaliteli, yüksek polifenollü bir zeytinyağı da olabilir. Hindistan cevizi. Bir de aromatik portakal yağı olabilir. Greyfurt yağı olabilir. Bunlarla bir güzel süsle. İçine de birazcık fındık, ceviz, badem veya bir fıstık.
Oh.
Antep fıstığı da olur bak. Koy. Onu böyle buzdolabına koy. Böyle dilim dilim. Tatlı iştahın mı geldi?
Acıktırdınız hocam. <laughs> Anladım.
Ziyafet gelsin de. Olmadı. Tahini al. İçine kakao yağı, keçi boynuzu özü ve iğde çekirdeği tozu ya da iğde, iğde tozu ve buna çok güzel tahinle beraber şey de koymanı istiyorum.
Hı. Hı hı.
Bir miktar badem ceviz. Bunu böyle badem ve ceviz de biraz iri kalsın, tamam mı? İri iri olsun. Sonra bunları böyle top top yap. Bitter çikolatanı erit bir kabın içinde.
Hı hı.
Bunları topları koy bitter çikolatanın içine. Sonra bunları bir tepsinin üzerine diz ve buzdolabında kurut. O çikolatalar var ya, kıtır kıtır oluyor.
Of ne güzel işte.
Çocukların hangisi yemez bunu? Lezzet bombası.
Cazip de gelir.
Lezzet bombası. Yani ben böylesi tatlılara hayran olurum. İnsan beden sarayına layık. Sen böyle bir tatlıyı yap ve bu insanlar vücudun enerjisi yükselsin. Sen her gün tahin yedin, kilo verdin.
Sabahları söyleyeyim mi onda?
Söyle.
Sakınca yok galiba. Yani kişiden kişiye göre değişiyordur tabii ki, hocama danışın ama ben sabahları sizin tavsiyenizle bir tatlı kaşığıyla başlamıştım. Böyle şurup gibi bir tatlı kaşığı tahin. İşte salatalarımı renklendirip sirke ve zeytinyağı kullanmaya başladım.
<laughs> Mesela bu tahini akşam yeseydin kilo alırdın.
Evet.
Bu özellikle sabah deniyor. Bunun bir amacı var. Devam et.
Ve hocam hani sizin tavsiyenizle salatanı bol sirke, bol zeytinyağı, madem hani içemiyorsun, ben içemiyorum zeytinyağını öyle ama salatalarımı renklendirdim. Bir diğeri de genelde hep şeyi yasaklıyorlar ya, mesela buğday, işte şehriyedir, bulgur, odur budur. Ben tahıl da tükettim yani arada, onları da yedim. Sizin önerdiğiniz şekliyle tabii, nasıl yapıyorsanız tariflerinize göre. Hiçbir şey esirgemedim. Arada mantı bile yedim.
Ya yeter ki mantın gerçekten böyle ata tohumuyla yapılmış olsun. Bizim Lezefit restorantında çok harika sigara böreği var. Ama hangi kavrulca unuyla yapıyoruz?
Hı hı.
Bizde çok güzel mantı var. Hangi unla yapıyoruz? Ya peygamber buğdayının ununu kullanıyoruz ya da kavruluca. Siyez kullanmıyoruz orada.
Hı hı.
Siyezi daha çok kreplerde kullanıyoruz.
Evet.
Orada çok güzel krepler yapıyoruz bu arada. İnsan böyle yediğine haz alıyor, bağırsağına dost buluyor. Bir kilo konusu burada düşünmeyeceğiz. İnsan gerçekten çok az miktarda hayattan haz alabiliyor. Bakın, iş stresin var mı? Var. Bak, yol stresin var mı? Var. Gelecekle ilgili kaygıların var mı? Var. Ya senin hayatta ait haz aldığın ne kadar vaktin var? Bir yemek vaktin var. Onu da elinden alınmasına müsaade etme.
Evet.
Ona değer ver. Keyif al yani, ne olursun. Ama doğruyu, temizi ayırt et. O yanlışlardan ayır. Bütün derdin bu kadar basitleştir. Doğruya öylesine bir dünya oluştur ki, o doğru o kadar büyüsün ki yanlışa ihtiyaç hissetme. Helal dairesi keyfe kafidir diye bir ifade kullanılır. Çünkü seni tanıyan senin tüm ihtiyaçlarını hazırlamıştır. Ama biz buzdolabında sürekli market ürünlerini bulundurursak, biz sürekli reklamlar izlersek ve o reklamlarda dünya oluşturursak, o dünya sizin gerçeğinize dönüşür.
Hı hı. Evet.
Yapmanız gereken şey gerçekten dünyanızı genişletecek pazarları, köyleri, bu tarz ürünlere meraklı satış noktalarını daha çok ziyaret edin. Onlarla daha iyi bir bağ kurun. En güzel ürünleri bulabileceğiniz yerlerle irtibatınızı güçlendirdikçe dünyanız zenginleşir.